Adam değil. Dedim ki ya bu kadar sen dedim nasıl kardeşiz biz dedim kardeşiz. Ulan nereden kardeşiz diyor. Ananın ismi dedim Padişah Hava değil mi? Evet. Babanın ismi dedim Adem değil mi? Evet. Oğlum ben de dedim Adem'in çocuğu. Kimlikte Mehmet yazmışlar. Ne yapalım yani? Sahne adımı soruyorsan Jetli Özkan. Almanya'daki ismimi soruyorsan Şahin Özkan. Neyse. Sigaramız da bitti. Bu kadar fakiriz. Fakirlikten bana mother fakir diyorlar.
Sen şeyi söyle, böğrümü arıyor söyle.
Lan ne böğrümü ağrıyor. Sahneye gittim bir tane adam. Üstünde tişört. Dedim abi bir tane tişört versene bana. Ya dedi biz dedi burada dedi çalışıyoruz. Tiyatro gösteri merkezinde. Sana dedi tişörtü veremeyiz. Ne verirsiniz abi bana dedi. Sana versek versek bir tane tokat veririz oğlum dedi. O da bu gece veririz dedi. Abi dedim şarkı sözü yazsam 2 günde tutar ha dedim. Yürüdük. Dedim abi ben dedim oyuncu olmaya geldim. Oğlum burada dedi bir dünya oyuncu var. Yılmaz Erdoğan var, Cem Yılmaz var, Ata Demirer var, Demet Akalın var, Demet Akbağ var, Selale var oğlum dedi lan.
Sabotaj var.
Bak. Oğlum bu lamba gözümü yakıyor ha. Adam bana demez mi ulan falan filan. Ulan dedim ben dedim ezilen halkın çocuğu Kemal'im lan dedim. Elimi bir koydum Kemal'in yüzüne. Şerefsizim. Ulan dedim lan ben Kemal. Abi dedi hangi Kemal? Dedim oğlum Namık Kemal. Çocuğumun ismini Namık Kemal koydum oğlum dedim. Hayret bir şey. Ondan sonra kardeş.
Abi elini öyle yapma.
Adam var ya adam. Adam geldi bana var ya.
Arkana bak arkana.
Lan bir tane salladı adam bana.
Bağırmadın mı abi?
Lan oğlum bağırmaya fırsat mı kaldı? Pardon beyefendi dedim. Tanıyamadım dedim. Hayatı anladım ben dedim tokatı yedikten sonra. Oğlum dedi bak. Süpermen dedi. Süpermen dedi. Süpermen deyince lan bir dedim Süpermen Amerika'dan yanıma mı geldi dedim. Sağıma baktım Süpermen yok. Soluma baktım yok. Lan kardeş ondan sonra dedim abi dedim Süpermen dedim yok. Sen dedim Süpermen'in kılığına girmişsin dedim ya. İnsan suriyetinden çık dedim lütfen. Bir imza verirsin belki dedim yani. Hayatımız değişir dedim ya. Habire dedim gökdelenlerde uçuyorum. Oğlum yeryüzünde yürü biraz dedim ya. Spor yap dedim ya. Fitness yap dedim ya.